Sağ dön.
Dur abi dur, ben video çekiyorum. Amca dur.
Bitmiyor bu yer, bitmiyor ya.
Bura nereye gidiyor acaba?
Yok, biz geldiğimiz yer olmasın.
Ha doğru, bizim geldiğimiz yerdir bu.
O kırmızı buradan geldi inecek. Mavi de buradan çıkıyor. Yok, bizim yer şimdi farklı.
Yine aynı yer. Bir tane kırılmış burada. Burada sürgü kapı kırılmış bir tane. Burada da aşağı var. Amca.
Demek ki çıkmak istiyorsan oradan çıkabilirsin.
Amca. Burada bir tane sürgü kapı kırılmış.
Nerede?
O geziyor. Dur çağırıp geliyorum. Abi. Gel hadi gidiyoruz çabuk. Hadi. Bizim gittiğimiz yerlere varıyor yine o. Mavi çıkış. Yok.
Bir de girişi ahır yapmışlar. Neden? Hayvanlar var buradan çıkar. Diğer yere girmeyecekler. Yani. Hani diyelim savaş anında geliyor burada hayvanlar var. Bitti. Çık git. Hadi.